Arkadaşlar merhaba. Bugün Tekirdağ Arşiv Okumaları'nın onuncu videosu ile birlikteyiz. Belgemizi biraz farklı bulabilirsiniz. Bu bir temize çekilmemiş telgraf metni arkadaşlar. Kurşun kalemle yazılmış. Ee, bu tarz belgeler telgrafı gönderilen yere geldiği zaman e, malumunuz o telgraf makineleri tarafından hemen o katibin oranı, yani telgraf sorumlusunun hemen el yazısıyla bunu kağıda döktüğü metinler arkadaşlar. Biraz daha, yani diğer metinlere nazaran biraz daha karışık olabiliyorlar. Hızlı yazdıklarından dolayı. Lakin bu gördüğünüz gibi okunamayacak gibi bir durumda değil. Onun için e, bu metni seçtim arkadaşlar. Şimdi burada bu metinde e, nereden başlayacağız? Bu antet kısmı var. Ondan sonra burada bazı şeyler yazmış. Matbu kısımlar var. Sonra da ana metnimiz var arkadaşlar. Ee, biz yakınlaştıralım. Sonra da metnimize bakalım. Çok pardon. Şimdi burada Fransızcasını o da yazmış. Burada telgrafname yazıyor arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar uzun kısımda muhaberat telgrafiyeden dolayı devlet hiç mesuliyet kabul et kabul et eylemez. Etmez. Yani devlet senin yapmış olduğun telgraf görüşmelerinden, telgraflaşmadan dolayı hiçbir mesuliyet kabul etmiyor. Burada kısaca bunu belirtmek istemiş. Ee, burada numune bir. Ee, buradaki kısımları uzatmamak adına geçiyorum arkadaşlar. Belgemiz Rum Eli Vilayat-ı Şahanesi müfettişliğine yazılmış. Hayrabolu kazasının Çerkez Müsellem Karyesi ahalisinden Hasan oğlu Mahmud'un bir kız münazasından dolayı, buradaki noktalar çıkmamış arkadaşlar. Bil münaza Karye-i Meskûre'yi Karye-i Meskûre'yi Arif oğlu Hasan ve Mehmet oğlu Hasan nam şahıslar tarafından darp ve cerh, arkadaşlar bizim arkadaşı dövmüşler, olmasına mebni mütecasiri mütecasir merkumat derdest olunarak evrakıyla beraber ciheti adliyeye teslim kılındıkları zabıta ve polis jurnalleri üzerine berayı malumat arz olunur ferman demiş. Tarih kısmımız fi yirmi sekiz Teşrini evvel gibi duruyor. Burada bir ta yapmış ama akıştan ben bunun teşrini evvel olduğunu çıkarıyorum arkadaşlar. Sene üç yüz on sekiz. İmza kısmında ise Hayrabolu K, e, Kaymakamı Ahmet imzası var. Metnimiz bu kadardı. Güzel bir e, metindi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. onuncu videoya ulaştık. Daha nice onlu videolarımıza e, gelmemizi temenni ediyorum. E, İnşallah faydalı olabiliyorumdur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.